Evet, bu defa Euro dolar paritesini ele alalım ve beklentilerimiz çerçevesinde birkaç opsiyonlarla strateji oluşturalım. Euro dolar paritesine biraz baktığımızda bugünlerde Avrupa Birliği'nde ciddi borç krizi her an gündeme gelebilir. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Yunanistan, İrlanda, İspanya ciddi olarak Euro dolar paritesinde etkili olmuştu. Bu problemler henüz bitmiş değil. Her an piyasalara vurabilir. Öte yanda ekonomik kalkınma yahut toparlanma yahut büyüme açısından bakıldığında Avrupa ekonomisi A B D'ye kıyasla daha zor toparlanıyor. A B D biraz daha biraz daha hızlı ve problemleri çözmeye daha çabuk davranıyor. Öte yanda A B D hazine kağıtlarına bakıldığında yield ya da verimin çok düşük olduğu gözleniyor. Bu otuz yıllık tahvillerde bir düzeltme sürecinin habercisi gibi. Ve bütün bunların pariteye yansıması Euro'nun zayıflaması şeklinde olacaktır diye düşünüyorum ama dediğim gibi bu farklı biçimlerde yorumlanabilir. Ancak burada örnek vermek amacıyla Euro dolar paritesinde bir bearish yahut Euro'nun dolar karşısında zayıflayacağı yönünde bir senaryo oluşturalım. Buna baktığımız zaman Euro dolar paritesi son zamanlarda bir toparlama sürecine geldi. yüz kırklara kadar yükseldi. bir kırka kadar. Ama oradan sonra muhtemelen beklentimiz Euro dolar paritesinde aşağı yönlü bir harekettir diye düşünüyor isek. Burada zaten stokastik göstergede bakıldığında stokastik gösterge aşırı pahalı bölgesinde. Buradan itibaren stokastik biraz gevşeyerek muhtemelen Euro dolar paritesinde aşağı yönlü bir baskı yapacaktır. Şimdi böyle bir beklenti çerçevesinde strateji düşünelim. İlk akla gelen <clears throat> ve bildiğiniz alım opsiyonunun açığa satılması. Burada alım opsiyonu açığa satılırsa bir prim toplanır. Fakat işler ters gider de parite yükselmeye başlarsa, euro kuvvetlenirse bu ciddi zarar yazacaktır. Burada da euro dolar paritesindeki yine grafik belli bir yükselme kanalı içindeydi dedik. Buradan biraz aşağıya doğru gevşerse biz yeşil bölgedeyiz ve bu bölge kazançlı bölge E, bu, bu strateji için. E, ancak e, piyasa ne kadar düşerse düşsün getiri alınan primle sabit. Ancak e, işler ters giderse giderek koyulaşan bir kırmızı görüyoruz. Dolayısıyla risk sınırsız, getiri sınırlı. Ee, örnek olarak e, yirmi sekiz Ocak tarihinde parite bir otuz dokuz, bir otuz altı sıfır dokuz imiş. Bir yüz otuz altı kullanım fiyatı olan bir alım opsiyonunu açığa satarak iki nokta sıfır altı iki nokta sıfır altı prim toplarız. iki nokta sıfır altı demek <clears throat> Euro dolar paritesinde her bir vadeli kontrat bin iki yüz elli her bir puanı için, yani bir full puan için bin iki yüz elli dolara karşı düşer. Demek ki burada bin iki yüz elli çarpı iki sıfır altı iki bin beş yüz küsur kadar bir getiri var, prim var. Bunu bin üç yüz otuz altı alım opsiyonu Mart vadeli, dayanak varlık yüz otuz altı sıfır dokuz o gün düşmüş. yüz otuz altı alım opsiyonu, call opsiyonu için açığa satmakla iki sıfır altılık bir getiri elde ediyoruz. Bunun grafiği tabi doğal olarak hep bildiğimiz, daha önce anlattığım şey, bir burası opsiyonun fiyatı, burası da burası da Euro dolar paritesinin fiyatı. yüz otuz altı elli civarında. Demek ki biz yüz otuz altıdan satma hakkı satarsak ya da alım opsiyonunu açığa satarsak bu kadarlık bir prim toplayacağız. iki sıfır altı demiştim. Bunu bizden kimse istemeyecek. Ta ki Euro dolar paritesi bir otuz altı üzerine çıkıncaya değin. Vade sonunda vade sonuna geldiğimizde eğer yüz otuz altının altındaysa bu prim doğrudan doğruya cebimize kazanç olarak kalır. Ama paritenin yükselmesi halinde e, zarar giderek artacaktır. Buradaki kırmızı bölgeye geçmiş olacağız. Bildiğimiz, daha önce yaptığımız alım opsiyonlarının açığa satılması. Biliyorsunuz bu stratejiyle eğer dayanak varlık elinizde varsa, mesela bu bir hisse senedi ise e, yahut da vadeli kontratsa sürekli olarak bir getiri elde etmek, maaş gibi getiri sağlamak bu stratejiyle mümkündü. Bir başka strateji <clears throat> alım opsiyonlu uzun dikey spread. Bear call spread. Şimdi burada <clears throat> dikkatinizi, dikkatinizi çekecektir. Daha önce yaptığımız örneklerde bear put spread yahut bull call spread demiştik. Yani yükselen piyasalarda put ya da satım opsiyonlarıyla yapılan opsiyonlar yahut stratejiler bear put spread diye geçmişti. Ama burada bear call spread diyoruz. Bu ne demek? Bu şu demek. Eğer piyasa yönünde buradaki olduğu gibi aşağı yönde bir beklentimiz varsa biz bu spreadleri hem alım opsiyonlarıyla hem satım opsiyonlarıyla yapabiliriz. Daha önceki yaptığımız örneklerde düşen piyasalarda satım opsiyonlarıyla yapıyorduk. Burada bir farklı olarak, farklı bir örnek olarak alım opsiyonlarıyla, call opsiyonlarıyla yapıyoruz. Bu ikisinin, ikisi arasındaki farka daha sonra değineceğim. Ama özünde daha önce yaptığımız spreadlerde doğrudan doğruya borç ya da bir maliyetle yapıyorduk. Çünkü yakın olan alım opsiyonunu ya da satım opsiyonunu satın alıp daha uzun, uzak olan, ucuz olanı açığa satıyorduk. Dolayısıyla cebimizden para çıkıyordu ve bir debit ya da borç şeklinde yapıyorduk. Burada eğer e, e, düşen piyasalarda alım opsiyonu ya da çıkan piyasalarda satım opsiyonuyla bu spreadleri yaparsak e, bu defa e, borç yerine e, cebimize kredi gelir. Kredi gelir. Çünkü burada yakın opsiyonu satıp e, uzun e, uzun kullanım fiyatı olan opsiyonu satın alıyoruz. Örnek olarak <clears throat> bir e, bear call spread, yani düşen piyasa piyasada alım opsiyonları ile bir spread yapmak. Burada beklentimiz olumsuz, piyasa aşağı doğru düşecek. Riskimiz <clears throat> sınırlı çünkü aldığımız primle sınırlı. Getiri de sınırlı tabii. Bu spreadlerde sınırlı demiştik. <clears throat> Oynaklığın etkisi yine sınırlı çünkü hem alım hem satım var. Teminatta yok. Örnek olarak yine bugün yirmi sekiz Ocak'ta paritenin az önceki örnekte olduğu gibi yüz otuz altı sıfır dokuz olduğunu düşünelim. Ve burada yapacağımız iş selling one yüz otuz altı call, yani bir tane bir adet yüz otuz altı kullanım fiyatı olan, yine anlaşılsın diye çizeceğim. Opsiyon grafiğimiz paritenin değeri yüz otuz altı yüz otuz sekiz olsun. yüz otuz altı piyasa yüz otuz altı civarındayken biz yüz otuz altı alım opsiyonunu satarsak, yani yüz otuz altıdan kullanma hakkını verirsek, bu yüz otuz altının üzerinde kullanacağı için bizi zarara sokacaktır. Nitekim bunun fiyatı bir elli altı. Oysa daha uzun vadeli bir otuz sekiz kullanım fiyatı olan, e, alım opsiyonu daha ucuz olacaktır. Çünkü piyasanın yüz otuz sekize gelmesi lazım ve onun üzerinde artık bu, e, opsiyon kazançlı olmaya başlayacaktır. Dolayısıyla biz, e, bir tane yüz otuz sekiz kullanımlı alım opsiyonu sat-, satın alırsak daha ucuza alacağız. Bu opsiyon yüz otuz sekiz parite yüz otuz sekiz üzerine çıktığı zaman bize kazanç sağlayacaktır. Yani bizim burada cebimize indirdiğimiz satım, e, alım opsiyonunu satmaktan bir elli altı aldık ama satın aldığımız alım opsiyonundan da sıfır seksen dört ödedik. <clears throat> Aradaki fark kredi yahut kazanç olarak, e, e, cebimize kalıyor. Bu iki grafiği, yani iki opsiyonu bir arada gördüğümüzde bizim aşina olduğumuz şu grafiği elde ediyoruz. Dikkat ederseniz bu grafiği, grafikte aslında bull call spread, yani alım opsiyonlarla opsiyonlarıyla, e, bear put spread, yani satım opsiyonlarıyla, e, yapılan strateji gibidir. Ama biz, e, bunu bir defa alım opsiyonlarıyla, bu defa alım opsiyonlarıyla yaptık. Dolayısıyla, e, Euro dolar paritesinde, e, eğer, e, beklediğimiz gibi piyasa düşerse, Euro dolar karşısında zayıflarsa, e, bizim, e, burada aldığımız prim cebimizde kalır.
bir otuz sekiz civarına kadar, sattığımız bir otuza kadar bir şey yoktur. Onun üzerinde piyasa düştükçe yakın vadeli olan alım opsiyonu derhal kazanmaya diğerinden daha önce, ama bir otuz altılara kadar düştüğünde parite bir otuz altıdan, bir otuz altıdan alınan opsiyonlar devreye girip bize bear put spread olduğu gibi e, bu defa alım yahut call opsiyonlarla yaptığımız strateji, stratejinin eşdeğeri ortaya çıkar. Bunun niye yapılacağı, neden yapılacağı konusunun ilk sebebini anladık. Bear put spread, yani satım opsiyonlarıyla spread yapmak yerine, ki düşen piyasalarda genellikle bu yapılır, alım opsiyonlarıyla yaptık. Çünkü bu strateji bize kredi sağladı. Halbuki öbüründe biz cebimizden para verip bu stratejiyi yapıyorduk. Bir başka örnek daha yapalım Euro dolar paritesi için. Elbette Euro dolar paritesinin de düşmesini bekliyoruz ama bu fazla düşmeyebilir. Bu haliyle de bu strateji fazla geçerli olmaz ama birileri belki de Euro dolar paritesinin ciddi olarak düşeceğini düşünebilir. Hatta buna siz tamamen farklı bir bakış açısından Euro dolar paritesi hiç belli değil, buradan çıkar da düşer de diyebilirseniz hatırlayacaksınız. Long straddle denilen strateji böyle bir beklentiye uygun olacaktır. Burada alım opsiyonlarıyla bir, bir strateji yapıyoruz. Alım opsiyonlarıyla yapıldığında elbette ki e, volatilitenin artması e, bu pozisyonun lehinde olacak. Opsiyon fiyatları yükselecektir. E, ama aldığımız için, uzun pozisyon taşıdığımız için geçen zaman teta sürekli olarak bizim aleyhimize olup bu e, opsiyon primlerinden kırpılacaktır. Burada yine riski sınırlı ama herhangi bir yönde Euro dolar paritesi ciddi bir hareket yaparsa e, sınırsız kazanç elde edilir. E, Örnek olarak e, bir e, beklenti çerçevesinde bu long straddle'ı tasarladım. E, Volatilitenin artacağını düşünüyor olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi her iki yönde ciddi bir hareket olacaktır. Bunun için örnekte yine Mart vadeli Euro dolar paritesi yüz otuz altı sıfır dokuz yirmi sekiz Ocak tarihinde. Burada yüz otuz altı kullanım fiyatı olan bir alım opsiyonunu iki sıfır altıdan satın alıyoruz. Yani buraya gidersek aslında yaptığımız şu: bir opsiyon aldık. Kullanım fiyatı yüz otuz altı. yüz otuz altının üzerinde bize sınırsız kazanç sağlayacaktır. Şuradaki mesafede bu opsiyonun primidir. Satın aldığımız için bunu cepten ödüyoruz. Öte yanda piyasa her iki yönde hareket edebilir. Düşerse de e, piyasada olmak için bu defa bir e, aynı kullanım fiyatlı bir satım opsiyonu, put opsiyonunu satın alıyoruz. Bu da şu demektir, hatırlayacaksınız yine. E, rengini de değiştireyim buradan. Hatırlayacaksınız, e, e, satım opsiyonu satın almak için e, bir prim ödüyoruz. Bu prim yine cebimizden çıkıyor. Bunun fiyatı bir doksan yediymiş. Eğer parite bir otuz altı altına, altına düşmeye başlarsa biz burada ciddi olarak sınırsız bir kazanç sağlarız. İşte buradaki V şeklinde gördüğümüz straddle e, stratejisi e, böyle bir amaca yönelik yapılabilir. Ama burada da e, at the money, yani piyasa neredeyse o civardaki e, kullanım fiyatlarından alım ve satım opsiyonları satın aldığımız için e, fiyatlar biraz pahalı görülüyor. Dolayısıyla Euro dolar paritesinin e, yüz otuz altıdan şu kadar, yani yüz otuz üç seksen ikiye kadar düşmesi, yukarı yönde ise yüz otuz altıdan yüz otuz yedi yirmi beşe kadar çıkması halinde hiçbir şey kazanamıyoruz. Primler tamamen yanıyor. Çünkü bu opsiyonları kullanamayız. Ama bunun ötesindeki hareketler her iki yönde ciddi kazanç sağlayacaktır. Eğer beklentimiz ciddi bir hareket çerçevesinde olacaksa her iki yönde, bu ne zaman olabilir? Birdenbire ciddi bir e, olay patlak e, verebilir arifesinde olabiliriz. E, yahut e, Avrupa'da Merkez Bankası'nın bir takım kararları piyasaları ciddi olarak sarsabilir gibi veriler bu tür stratejiye uygun olabilir. Bu bölümü burada bırakayım. Bir sonraki bölümde değerli arkadaşlarım, tahıl piyasalarında Mısır'la daha önce yapmadığımız değişik opsiyon stratejilerine birlikte bakacağız. Şimdilik hoşça kalın.